Evet, kanalımıza hoş geldin. Bugün yine sizlerle beraber yepyeni bir serüvene başlıyoruz. Bildiğin gibi ülkemizde faaliyette olan birçok futbol ve basketbol kulübü mevcuttur. Şehir şehir gezip bu kulüplerimizi inceleyip maç günü atmosferlerini sizlerle beraber yaşayacağız. Hadi gelin ilk şehrimiz olan İzmir'le başlayalım. İzmir'de futbol ilk olarak 1912 yılında Karşıyaka Spor Kulübü ile başlamıştır. Yeşil kırmızı renklere sahip olan bu takım armasında bulundurduğu ay yıldızla ün salmıştır. Bu ay yıldızı ülkemizde 3 tane takım kullanmaktadır ve Mustafa Kemal Atatürk tarafından bu ay yıldızı armayı kullanabilme hakkı verilen tek takımdır Karşıyaka Spor Kulübü. Karşıyaka Spor Kulübü ülkemizde birçok branşta faaliyet göstermektedir. Bunlardan bazıları futbol, basketbol, voleybol, atletizm ve yelkendir. Hiç kuşkusuz bu branşlardan en önde olanı, en başarılı olduğu basketboldur. Karşıyaka Basketbol takımı, yani sponsor olan Pınar, Pınar Karşıyaka maçlarını Mustafa Kemal Atatürk Karşıyaka Spor Salonu'nda oynamaktadır. Bu spor salonu 5000 kapasiteye sahiptir. Ancak Karşıyaka'nın bazı önemli maçlarında bu kapasite 7000-7500'e kadar çıkabilmektedir. Hadi gelin biraz da sportif başarıdan bahsedelim. Dediğimiz gibi futbol anlamında pek bir başarısı yok açıkçası kulübün. Ancak basketbol anlamında birçok şampiyonluğu var. Bunlardan bazıları 2 Basketbol Süper Ligi, 1 Türkiye Kupası, 2 Cumhurbaşkanlığı Kupası, 2 İzmir Ligi olmak üzere toplamda 7 şampiyonluğu bulunmaktadır. Ve sponsor olan Pınar'ın da düzenlemiş olduğu Pınar Cup'larda da birçok şampiyonluğu vardır. Avrupa'da ise kulübün en önemli başarısı basketbolda Euro Challenge Kupası'nda ikinciliğidir. 28 yıl sonuna gelen şampiyonluk, Ufuk Sarıca ve ekibinin başrolde olduğu ve ülkemizde tekrardan Pınar Karşıyaka'nın varlığını, Karşıyaka Spor Kulübü'nün aktifliğini gösteren en önemli parçaydı arkadaşlar. Ve gelelim Karşıyaka taraftarlarına. Karşıyaka taraftarlar grubunun ismi arkadaşlar Çarşı'dır. Çarşı grubu İzmir'de ve dışarıda Karşıyaka'yı en aktif, en canlı şekilde desteklemektedir. Bırakın Türkiye'yi, Avrupa'ya bile nam salmış bir taraftar grubu. Evet, şimdi sırada ise İzmirli taraftarların, hatta bütün Türkiye'deki taraftarlarının bildiği bir stat. İzmir Atatürk Stadyumu. Bu statta maç izlemeyen kalmamıştır. Gerek tribünde olsun, gerek ekran başında. Bu statta arkadaşlar maç açıkçası izlemek çok zordur. Anca dürbünlü olur. Çünkü stada olan uzaklık cidden bayağı büyüktür.
Uzak olması dolayısıyla yani o aradaki mesafenin taraftarların bazıları açıkçası maça gelmek bazen istemezler ya da zorlanırlar. Ancak Karşıyaka Spor Kulübü şu anda 3. Lig'de gördüğünüz gibi 20-25 bin kişiye oynayabilmektedir. Cidden enfes bir rakam. 20-25 bin ve 3. Lig. Şu anda Süper Lig'de birçok takımın 1000-2000 seyirci ortalamasıyla oynadığını düşünürsek cidden yani bu kulübün Süper Lig'de olması lazım. Evet, yine başka bir maçtan Karşıyakalı taraftarları görüyoruz. Nasıl aktif, nasıl canlı olduklarını şahit oluyoruz. Evet, burası da Van. Geçen sene playoff maçı. Karşıyaka Çarşı grubu yine orada. Karşıyaka taraftarları yine canlı, yine aktif. Yine müthiş bir atmosfer sergiliyorlar. Ve gelelim İzmir'de kurulan ikinci takımı. 1914 yılında Altay. Namı değer Büyük Altay geliyor. Armasında bulundurduğu İzmir yazısıyla beraber siyah beyaz renkleriyle beraber. 16 Ocak 1914'te şanlı şerefli yıllar boyunca devam edecek bu armayla beraber faaliyet göstermekte. Gördüğünüz gibi 104. yıl kutlamalarından bir fotoğraf karşımızda. Altaylı taraftarlar grubunun ismi ise Kabus arkadaşlar. Kabus yine çarşı gibi İzmir'de olsun dışarıda olsun birçok maçta Altay Spor Kulübü'nü desteklemekte, hiçbir branşta yalnız bırakmamaktadır. Yine İzmir Atatürk Stadyumu, bu sefer Altay. Gördüğünüz gibi kapalının yarısı full gözüküyor ve müthiş bir koreografi. Yine bu maçta da 20 bin taraftar Altay'ı desteklemekte. Yine başka bir koreografi, Altay'ın kuruluşuna ve futbolcularına ve şampiyonluğuna gönderme yaparaktan Kabus'un hazırlamış olduğu müthiş bir koreografi. Stat yine İzmir Atatürk Stadyumu. Burası ise bir deplasman. Deplasman tribünü full. Altaylı taraftarlar stadı siyah beyaza boyamışlar ve atmosfer müthiş arkadaşlar. Ve gelelim bir diğer kulübe. Altınordu. Altyapısıyla ünlenmiş olan Altınordu 1923 yılında kuruluyor ve armasında İzmir yazısına eşlik ediyor. Kırmızı mavili bu ekip özellikle son yıllardaki altyapı faaliyetleri ve çıkardığı futbolcularla dünyada nam kazanmış durumda. Müthiş bir altyapı tesisine sahip olan Altınordu'da bildiğiniz gibi son dönemde piyasaya çıkarmış olduğu özellikle Cengiz Ünder, Çağlar Söyüncü gibi futbolcular Altınordu patentli oyunculardır.
Altınordu taraftarları ise diğer 3 kulübe nazaran biraz daha sayıları az olsa da yine de İzmir'in abileri, İzmir'in babaları gidip o maçta Altınordu maçlarında kulübü desteklemektedirler. Sayıları az olsa da yine de armamız, onurumuzdur diyerekten oradalar. Ve gelelim İzmir'in son dönemde popülaritesi artan, göz bebeği olan bir kulübüne, Göztepe. 1925 yılında kurulan bu takım sarı kırmızı renklerle beraber günümüzde Süper Lig'de oynamaktadır. Yeni yapılan Gürsel Aksel Stadyumu ile beraber Göztepe açıkçası şaha kalkmıştır. Müthiş bir stadyum, müthiş bir zemin ve müthiş bir taraftar grubuyla beraber her maç Gürsel Aksel'de full oynayacak gibi gözüküyor. Bu ise bir deplasmandan bir görüntü. İnadına Göztepe el emeğe göz nuru pankartıyla beraber takım taraftarla beraber müthiş bir ambiyans görünümü, atkılar açılmış. Deplasmanı kendi evine çevirmiş cidden Göztepe taraftarı. Yine Gürsel Aksel'den bir fotoğraf. Arkadaşlar Göztepe'de taraftar olarak, taraftar grupları olarak biraz farklılık var diğerlerine nazaran. Tek bir taraftar grubu yok. Farklı farklı semtlerin farklı farklı taraftar grupları var. O şekilde faaliyet gösteriyorlar. Yani kimilerine göre bir artı bu, kimilerine göre birer eksi. Ama o şekilde devam ediyorlar. Burada ise bir derbi. Karşıyaka Göztepe derbisinden bir fotoğraf. Meşale şov geliyor Göztepe'lilerden. 35. dakikada. Cidden bu fotoğraf bütün dünyaya nam saldı ve herkes o yıllarda, yani 4-5 yıl önce oynanmış bir maç. O yıllarda herkes bu fotoğrafı gazetelerde görüp konuştu cidden. Ve gelelim sonuca. Bizce arkadaşlar İzmir'de futbol iki önemli kulüp üzerine kurulu. Karşıyaka Spor Kulübü ve Göztepe. Bu iki kulüp arkadaşlar diğerlerine nazaran taraftar sayısı olarak bir adım önde, sportif başarı olarak bir adım önde. Şu anda konuşulmakta. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Karşıyaka Göztepe derbisinin ikinci ligde bir rekoru var. Dünya rekoru. 80 bin kişi, 40 bin Karşıyakalı ve 40 bin Göztepe'li olarak 1981 yılında maçı izliyor. Ve o günden bugüne hala kırılamayan bu rekor, ikinci ligdeki bir dünya rekoru 80 bin kişiyle Karşıyaka Göztepe'ye ait.
O gün tabii maçlar o günlerde yarı yarı oynanıyordu. Günümüzde Türkiye'de bu imkan yok. 3000-3500 deplasman tribünü açılıyor. Tabii ister ki gönül ister ki şu korona bitsin, pandemi süreci bitsin, maçlar yarı yarıya oynansın, yeni rekorlar gelsin, yeni derbiler izleyelim. Ama tabii şu anda yarı yarıya oynamak ülkemizde açıkçası olaylardan dolayı biraz zor. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraber yeni bir serüvene başladık. Yeni bir konuya değindik ve İzmir'de futbolu konuştuk. Kanalımıza hala abone değilseniz ücretsiz olarak tuşa basıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenebilirsiniz ve yorumlarda İzmir'de futbolu ve Türkiye'deki futbol hakkında görüşlerinizi bildirip hangi şehri bir sonraki videomuzda konuşalım söylerseniz seviniriz. İzlediğiniz için teşekkürler.